Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün 10 tane destek karakterini en kötüden en iyiye sıralayacağım. Artık sınavlarım tamamen bitti. Bilgisayarda aldım. Son parçaları da 2 gün önce sipariş verdim. Yakında gelir. Artık ciddi ciddi YouTube'a başlayacağım. Üşenmezsem her gün video gelecektir kanala. Son 1-2 ay zaten video atamadım sınavlar yüzünden. Eğer üşenmezsem hatta fotoğrafları da koyarım. Daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Evet, en kötü destek karakterimiz bence Lou. Yani 3'e 3'te çok iş yapıyor zaten. Duo'da falan çok iş yapmıyor maalesef yüksek kupalarda. Ve ultisini almadan da çok iyi bir karakter olmuyor. Yeni aksesuar da bayağı güzeldi yani bence. Şu ankinden belki biraz daha iyi olabilir. Çünkü yürüyemiyorsunuz. Çok kötü oynadım orada. Vuruşlarında da aim almak biraz zor. Yani oto karakteri falan hiç değil zaten. Ve yani ultisini almadan da zaten hiçbir şey yapamıyor maalesef. Ama yeni aksesuarı mesela bayağı güzeldi zaten. Şu anki aksesuar da o kadar kötü değil ve hasar vermesi bayağı iyi yani. Hep hasar veriyor zaten. O da güzel. Burada 9. karakterimiz burada Gale. Biraz zayıf kalan bir karakterlerden biri. Bazı modlarda bayağı güçlü ama başka modlarda zayıf gelen bir karakter. Yani bence biraz oto karakteri diyebilirim. Zaten ikinci yıldız gücüyle çok çok daha oto karakter oluyor çünkü yani rakipler yavaşladığı için. Ama yine de o kadar da güçlü değil. Bu aksesuar da çok işe yaramıyor zaten. Yani eskiden çok çok uzağa attığı zaman işe yarıyordu ama biraz işi bozdu açıkçası bu güncellemeler. Yani ikinci aksesuar geliyor, o zaman çok çok daha iyi olabilir bu karakter ama şu anlık biraz kötü. İkinci aksesuarı olmadığı için Lou'nun da ikinci aksesuarı henüz gelmedi. Listenin 7. sırasında görmüş olduğunuz gibi Poco var. Poco'nun da çok kötü bir yanı var. Yani takım arkadaşlarınız şunun gibi olursa, yani tank olmazsa, ağır siklet karakterleri olmazsa çok çok efektif olamıyorsunuz maalesef Poco ile birlikte. Ve yani can vermeniz çok da efektif olmuyor. Buradan yani Dynamike de işini yapıyor ya. Dynamike nasıl Mortis'i kesebilir? Gördünüz. Az önce ben de bir hata yaptım ama bizimkiler attı golü. Yeni aksesuar da bayağı güzeldi yani ama ilki çok çok daha iyi olduğu için bence çok çok daha fazla kullanılır. Mortis'e de karşı hiçbir şey yapamıyorum ya. Olmadı. Bunun için zaten 7. sırada kalıyor bu karakter. Listenin 6. sırasında bence Ruff var. Can vermesi bayağı işe yarıyor. Duvardan vurması bayağı iyi bir özellik. Buradan çok kötü yakalanıyoruz. Ultisi de bayağı iyi yani. Öfke verip can veriyor. Yani takım arkadaşlarına bayağı iyi bir destek karakteri aslında. Aslında bayağı iyi bir destek karakteri bakılınca ama çok çok da takım bir karakteri ve Biraz da map'e bağlı olabiliyor bu karakter. Onun için 6. sıraya koymak zorunda kaldım. Buradan da maçı kaybediyoruz maalesef. Adamların komp bayağı iyiymiş. 5. karaktere geçelim biz. Listenin 5. sırasında Jin var. Gördüğünüz gibi uzaktan yani çok iyi vuran bir karakter ve metada olan zaten bir karakter. Duo'nun Mr. P ile birlikte Duo'da yani can yakıyor ya. Can yakıyor. Neyse. Eskiden Max Next Tick vardı. Şimdi de Jin Mr. P var. Yapacak bir şey yok. Yani aksesuarları baya kötü bence. O kadar da güçlü değil ama çok uzaktan vurması, takım arkadaşlarına can vermesi onu çok iyi bir destek karakteri yapıyor. Ultisi de zaten yani takımınızı bir kişi avantajına geçirebiliyor. Bir de yani şu an knockout'ta hasar vermemiz gerektiği için yani çok iyi yani bu uzaktan vurması. Evet, güzel. Bu maçta kazanıyoruz büyük ihtimalle. Zaten gaz geldi ve hiçbir şey yapamıyor. Dördüncü karakterimize geçelim biz. Karakterleri sıralamasının dördüncü sırasında Sprout var. Bence çok iyi bir karakter ve çok iyi bir destek karakteri aslında. Duvar arkası en iyi atıcı, yani duvar arkası en iyi destek karakteri diyebilirim. Yani o kadar hasarı yok ama bayağı iş yapabiliyor canıyla birlikte can yakıyor diyebilirim. Gördüğünüz gibi duvar arkası vurabiliyorum ama o kadar hasarım yok. O da biraz yani zaafım diyebilirim. Canım da bayağı fazla aksesuarla birlikte ve yıldız gücümle birlikte buradan da duvarı kapatabiliyorum bunun gibi. Ya şu an biraz kötü oldu ama neyse. Şuradan aksesuarda basamadım. Aksesuarda basamadım. En azından bu adamı kesmeyi başardım. Cin'i de kestim. Adam kontrolü ele alamadı ve gitti köşeye. Köşeye sığınıyor. Hadi bakayım. Buraya da duvar atayım. Hadi. Hadi. Soldan geliyor ve evet %100 çok iyi bir comeback atmayı başardık. Oradan buraya nasıl geldik bilmiyorum ama 3. karaktere biz geçelim. Evet. En iyi 3 destek karakterine geldik. Buradan 3. sırada gördüğünüz kadarıyla bu karakter en iyi destek karakterlerinden biri var. Yani çok kadar can veriyor ki artık ne diyeyim ya, ne diyeyim. Yani hem aksesuarıyla kendine can veriyor, hem ultisiyle hem hasar verebiliyor, hem can verebiliyor. Normal atışıyla hem vurabiliyor, hem can verebiliyor. Yani o kadar can verebiliyor ki Poco'dan daha iyi diyebilirim. Sadece yani uzak menzil ve Colette gibi karakterlere bile tank olabiliyor. Ultisi de bayağı işe yarıyor. Burada çok kötü bir fail ulti oldu ama neyse. Adamın mermileri yiyip durduk ya ve bizimki gitmiş ya %0, %11. Neyse, ikinci karaktere geçelim biz. Evet, yeni aksesuarıyla artık çok güçlü olan Sandy ikinci sıramızda.
Yani hasarı o kadar fazla olmadığı için ve tanklara karşı o kadar güçlü olmadığı için tabii ki de birinci sırayı alamıyor. Yoksa baya güçlü bir karakter. Aa, çok fail oldu, çok fail oldu. Ama neyse biz gidelim. Ultisiyle alıyorsunuz, böyle basıyorsunuz, böyle ölüyorsunuz. Neyse yani ultiyle birlikte hem takım arkadaşlarınızı hem kendinizi bildiğiniz gibi yani görünmez yapabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir önem sağlıyor. 3'e 3 maplerde buradan çok rahat bir şekilde Bro'da kesmeye çalışıyor. Tanklara karşı hatta ikinci aksesuarı baya güzel oldu artık ama yine de hasarı bence yetmez ya. Yine de baya az hasarı, yani tanka 7-8 tane vurması lazım. Onun için yani yine az gelebiliyor tabii ki de. Ve buradan mesela aksesuarı denemek istiyordum ama evet, topu bana verdi. Neyse en iyi destek karakterine geçelim. En iyi destek karakterine geçmeden önce eğer son karakteri biliyorsanız yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Haydi şimdi isterseniz en iyi destek karaktere geçelim bakalım. Evet, en iyi destek karakterimize geldik. Bence Max, yani bu ultisiyle birlikte çok çok iş yapıyor yani. Hız vermesi bayağı işe yarıyor. 3'e 3'lerde ve duo'da çok iş yapıyor. En iyi karakterlerden biri zaten ve en iyi de destek karakteri dememize gerek yok. Zaten listemizin ilk sırasında ve evet, güzel. En azından ölmedik. Aksesuarları bayağı iyi. İkincisi o kadar da iyi olmasa da ama ultisiyle birlikte zaten işi bitiriyor. O kadar hasar da var zaten. Yani az hasarı yok. Tankları çok rahat kesebiliyor ve yani takımı çok rahat hızlandırabiliyor. Aksesuarları da kaçmak için çok çok işe yarıyor. Ve buradan mesela bunun gibi şeyler yapıp golümüzü atabilemedik. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.